Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle LYKD ve Beaulis'in en yeni ürünlerini deneyeceğiz yine. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın diyeceğim. Beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi hemen ürünlere geçelim. Ürünleri teker teker göstermeyeceğim ama şöyle göstereyim. Yine deneyeceğimiz bayağı bir yeni ürünümüz var ve bunlar artık yeni bile sayılmayabilir. Çünkü bunları aldıktan sonra gördüm ki bazılarını alalı bayağı oldu ve sıra gelmedi bir türlü denemek için. Yine yeni ürünler çıkmış. Beaulis'in yanlış hatırlamıyorsam Sevgililer Günü koleksiyonu gelecek. Onu şöyle bir gördüm. Beaulis geliyorsa da Lykd'ın da geliyordur diye düşünüyorum. O yüzden muhtemelen devam edeceğiz Beaulis ve Lykd denemeye. İlk olarak kapatıcı uygulamamıştım ve bu sticklerde kapatıcı da var. Bununla başlayalım istiyorum. Şimdilik sadece kapatıcısını deneriz. Böyle sıra geldikçe allığını da denemeye başlarız. Hangisinde kapatıcı vardı? Şöyle bir bakayım. İkisini de size göstereyim. Bunların tanesi yanlış hatırlamıyorsam 124 liraydı. Beaulis'in bir tanesi Flare It Concealer ve Highlighter'ın olduğu bir stick. Şöyle. Bir tanesi de Blended allık ve highlighter'ın olduğu bir stick. Şöyle ilk olarak kapatıcı olanla başlayacağım. Şöyle çift taraflı bir ürün. Bendeki numarasını da hemen söyleyeyim. 137 Fair rengini almışım. Bu da highlighter kısmı. İsterseniz böyle elinize alıp da uygulayabilirsiniz. Biraz daha ısıtarak direkt de uygulayabilirsiniz. Şöyle ben hemen azıcık uygulayacağım. Aslında şöyle parmakla ısıtıp uygulamak da tabii ki mantıklıydı. Öyle de yapabilirdim. Şöyle hemen dağıtmaya başlıyorum. Şimdi ilk olarak kapatıcıyı yorumlamakla başlamak istiyorum. Highlighter kısmına, allık kısmına daha sonra geçeceğim. Şöyle bir bakın. Şöyle göstereyim size. Biraz daha yoğun uygularsanız çizgilere dolabilir. Sabitlemek gerekebilir. Ama onun dışında böyle parmağınızla ısıta ısıta tabii ki kolaylıkla uyguluyorsunuz ama çok da böyle aşırı kolay değil bence uygulaması. Yani birazcık böyle efor istiyor. Yani yapısı güzel. Böyle gayet hani nemli duruyor. Şöyle aynadan baktığımda daha önce de kullandım. Kuru bir görüntü yaratmıyor ve renk değişimi de olmadı. Ama ben yine hani direkt başında da söylemek istiyorum. Bu iki stick de biraz daha böyle sorunsuz ciltlerin, böyle çok güzel ciltler oluyor yani genetik böyle mermer gibi. Çok memnun kalacağı, çok uygun fiyatlı ürünler diye düşünüyorum. Hani bu kapatıcı da yine aynı şekilde. Yani aslında bende de bence güzel duruyor. Şu an kötü durmuyor ama daha böyle sorunsuz ciltler her şekilde kullanır diye düşünüyorum. Hani fiyat performans olarak ben açıkçası kapatıcısını başarılı buldum. Şimdi bunları bir kenara bırakıyorum. Yeni ürünlere geçiyorum. Daha yeni ürünlere geçiyorum. Beaulis'in bu Spin It Far böyle stick farlarını daha önce denemiştik. Hatta yani o kadar güzel farlardı ki çok beğenmiştik. Sanırım geçen yazın sonunda denemiştik. Pembesini ve altın rengini denemiştim. İnanılmaz kalıcı, inanılmaz güzel farlardı. Yeni renkleri çıkmış. Bordosu vardı, yeşili vardı. O iki renk de çok güzeldi. Ben bunları aldım. Sonra biraz pişman oldum ama belki bunlardan da güzel bir şeyler çıkar. Şöyle bir metalik mavi rengimiz var. Lacivert rengimiz var. Bir tane de Metalik bir rengimiz var. Bunların da fiyatı indirimli 110 liraydı. Şimdi hemen bununla başlayalım. Bu arada paketlemelerini ben çok beğeniyorum. Yani hani stick bir far hani ne olabilir diyeceksiniz ama bilmiyorum. Benim çok hoşuma gitti böyle renkleri falan. Şöyle hemen buna bir bakalım. Rengi gerçekten çok güzel duruyor. Eyeliner olarak da kullanılabilir gibi. Aşırı metalik duruyor mu bu? Ha, duruyormuş. Bu bu şekilde. Yapısı çok kremsi. Şu an gayet güzel olacakmış gibi duruyor. Bakacağız. Hemen bu metalik olana geçiyorum. Bu da bu şekilde. Çok iyi görünüyor. Hemen şöyle bir bunu da deneyelim el üzerinde. Ya bunların o ilk çıkan renkleri el üzerinde bile inanılmaz uzun saatler kalıyordu. Yani ne kadar yıkarsanız yıkayın böyle elinize çıkmıyordu. Çok kalıcıydı. Bakalım bunlar da aynı şekilde mi? Bu ne? Çok iyi görünüyor. Yani renk olarak biraz bilmiyorum nasıl kullanılabilir ama ben şöyle yine göz pınarları gibi düşünmüştüm. Bayağı iyi duruyor. Gerçekten çok iyi duruyor. Bu arada benim hayalimde bir makyaj görünümü vardı ama çok ilginç bir şekilde hiçbir far paletimi bulamadım ve siyah bir far bulamadım. O yüzden şöyle göz kalemiyle yapmaya çalışacağım. Göz kalemiyle bu iki rengi biraz birleştirmeye çalışacağım. Ne çıkacak bilmiyorum ama bir şekilde toparlarız diye düşünüyorum. Ve sonrasında ilk başta aslında size göstermek istediğim bir ürün vardı. Nascita'nın pudra süngerini ben çok severek kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Çok uygun fiyatlı ve gerçekten çok güzel bir ürün. Bir de bunun likit ürünler için olanı varmış ve bu da yine aynı şekilde çok uygun fiyatlı. Ya 50 liraya aldım ya 56 liraya aldım ve az önce fondötenimi uyguladım. Çok beğendim. Yani kesinlikle bu fiyata inanılmaz güzel bence uyguluyor. Birazcık ürün emiyor ama çok değil. Yani bence pahalı süngerlerden bile çok daha iyi olabilir. O kadar az ürün emdiğini söyleyebilirim. Şöyle uyguladım ve şöyle bir görmenizi istedim. Çok uygun fiyatlı. Böyle kapatıcı için de uygulayabilirsiniz. Fondöten için de uygulayabilirsiniz. Bu aklınızda olsun. Açmadan önce de görüntüsünü çekmiştim. Onu da koyacağım. Paketini de görmüş olursunuz. Gratisten almıştım. Bayağı uygun fiyatlı ve güzel bence. Yani böyle bir ihtiyacınız varsa bakabilirsiniz. Şimdi bilmiyorum nasıl olacak ama bir başlıyorum. Umarım güzel bir şey çıkarabilirim. Şöyle birazcık kirpik dibimden şuraya bir yoğunluk vereceğim. Hemen aynaya bakarak başlıyorum. Yok arkadaşlar, Avon'un Glimmer Stick'i yanlış bir seçimmiş çünkü bayağı sabitleniyor. Ben onu tahmin edemedim. Farla devam ediyorum. Düzelteceğim orayı. Biraz daha mor bir far tercih ettim. Bratz paletini hatırlayanlar belki vardır. Bu paletteki şu koyu mor rengini kullanıyorum. Şöyle bayağı koyu bir gölge verdim. Düzelteceğim ama ilk önce birazcık kirpik dibimden siyah kalem geçeceğim. Şimdi hemen mavi farımı uygulamaya başlıyorum.
Ay çok koyu bir makyaj oluyor. Düzeltemeyeceğim sandım ama düzelteceğim. Bir de benim ekstra bir far kullanmama gerek yokmuş. Gerçekten çok koyu rengi. Zaten ilk çıkan renklerini de çok beğenmiştik. Bence bunlar da yine bayağı iyi olmuşlar. Eyeliner olarak da rahatlıkla kullanılır diye düşünüyorum. Şimdi devam ediyorum. Toparlayacağım bu göz makyajını. Mavi göz farına şu şekilde bir bakın. Sadece tek bir olumsuz yorumum olacak. Bence yağlı ciltler, yani yağlı göz kapaklarında çok kalıcı olmayabilir. Sanki bu yeni çıkanlar biraz daha kremsi gibi geldi bana. Hani böyle çok yağlı yağlı değil ama sanki daha böyle kremsi gibi. Hani şöyle bir aralarda da şeyler var. Nasıl diyeyim? O kadar sürmeme rağmen boşluklar var. Bu aklınızda olsun. Yani iyi sabitleyin göz kapağınızı ya da tamamen uygulamak yerine gölge olarak belki kullanabilirsiniz. Gölge yapabilirsiniz ya da eyeliner olarak kullanabilirsiniz. Bu da aklınızda olsun. Şimdi hemen şuna geçelim. Bakalım bunu nasıl kullanacağız. Birazcık aslında göz altlarıma geçse miydim? Bir de şuraları da temizlemem lazım değil mi? Deneysel bir makyaj. Niye olmasın değil mi? Çok kremsi yapısı. Bunları böyle göz altına da uygulayabilirsiniz. Renklerini çok iyi veriyorlar. Göz altıma dokunduğum anda gözlerim sulanıyor. O yüzden çok fazla böyle makyajlarda uygulamamaya çalışıyorum. Şimdi ben rimelle birlikte kötü görünmeyeceğini umuyorum. Ama şöyle size concealer göstereceğim. Biraz daha kendi concealer'ımdan ben uygulayıp daha iyi bir şekilde kapatmak istiyorum. Bu stick kapatıcıdaki concealer'ı gördünüz. Bayağıdır göz makyajımla uğraşıyorum ve kesinlikle dolma yapmadı. Aslında gayet güzel kapatıyor. Ben şimdi birazcık daha kapatıcı uygulayıp daha temiz bir görüntü elde etmek istedim. Onu şimdiden göstermiş olayım. Evet, şimdi bu göz makyajı kesinlikle takma kirpik istiyormuş. O net. Çok fazla rimelim görünmüyor ama hemen şöyle size farın son halini göstereceğim. Yamalanıyor. Bence eyeliner olarak ya da daha küçük alanlar için çok uygun ama böyle göz kapağında direkt uyguladığınızda maalesef değil. Bu ilk çıkan renklerinde böyle bir problem yoktu. Ben onun pembesinde altın renginde komple uyguluyordum. Bunlar bir tık daha bana kremsi geldi. Hatta onlar böyle çok çabuk sabitlenen ve çıkmayan farlardı. Bunlar bir tık daha böyle kolay çıktı. Muhtemelen bunların yapısı bir tık daha yağlı onlardan ve yağlı göz kapaklarında kalıcılığı düşük olabilir. Bu aklınızda bulunsun. Ama renklerini çok beğendim. Yani şu metalik olan falan inanılmaz iyi duruyor. Ortasına da aslında o renkten geçebilirdim ama bilmiyorum, böyle yaptım. Neye geçelim? Şöyle deneyeceğimiz ürünlere bir bakayım. Aa, aslında bunu da üzerine sürse miydim? Deneyeyim mi? Çok böyle hani mahvetmek de istemiyorum. Şu anda da bir garip geldi. Çok koyu bir göz makyajı olduğu için. Bunu size el üzerinde mi göstersem, nasıl göstersem, çok da fazla highlighter'ımız var. Neyse, tamam, bir dakika. Şimdi geçelim diğer ürünleri denemeye ve kapatıcımızı denemiştik. Bunun şöyle bir highlighter'ı var. Bu da allık ve highlighter stick'imizdi. Hemen allığımızı uygulayalım. Bunun numarası da 316. Bir tarafı şu şekilde bir allık. Böyle kırmızı göründüğüne bakmayın. Çok tatlı bir pembelik veriyor ve çok hafif bir pembelik veriyor. Bir tarafı da bu şekilde eyeliner. Eyeliner mı? Highlighter. Şöyle Göstereyim. İkisinin rengi de çok tatlı. Hemen diğer highlighter'ı da aslında size göstereyim el üzerinde. Highlighter kullanıyorsanız ben bu iki highlighter'ı da çok beğendim. Böyle hani kaymak gibi kayıyor yani cilt üzerinde ve çok böyle ıslak güzel bir görüntüsü var. Yine böyle sorunsuz ciltlerin bayılacağı ürünler bence. 124 liraya da gayet iyi. Şöyle birazcık uygulayıp elimle dağıtmak istiyorum. Parmağımı ısıta ısıta. Ya bu ürünlerin çok hafif böyle bir parmağınızı dokundurduğunuzda yapışkan bir hissi var. Cilt üzerinde rahatsız etmiyor ama uygularken böyle bir hissi var yani. Onu da söyleyeyim. Böyle tatlı bir pembelik veriyor. Şimdi renkler tabii ki korkunç olacak ama ürün deniyoruz. Yani makyaja bakmayın. Çok uyumsuz görünüyor. Allığımızın rengi de bu şekilde tatlı bir pembelik veriyor. Ay bir de makyaj çok koyu ya, böyle şaşı gibi yani bakıyorum sanki. Öyle gibi geldi. Şimdi highlighterlarımıza geçelim. Sarı stick'imizin highlighter'ını uygulayacağım. Bu bu şekilde ve hemen ardından bu pembe stick'teki rengi göstereceğim. İkisini aynı tarafta göstereceğim çünkü bu tarafta ışıktan dolayı görünmüyor. Şuradan şöyle ışık geldiği için bunu da şuraya bol bol uygulayacağım. Bu da biraz daha pembemsi. Bakın alttaki daha sarı, bu daha pembemsi. Şöyle görebilirsiniz. Şimdi dudak ürünlerine geçmeden önce şu highlighter'ı göstermek istiyorum size. Spark It isimli yine Beaulis'in yeni bir highlighter'ı. Yüz üzerinde çok simli, aşırı simli duruyor. Şöyle bir göstereceğim. Biraz böyle glitterlı bir highlighter. Ben göz üzerinde açıkçası çok beğendim. Yüz üzerinde yani çok çok simli bana kalırsa. Şöyle bir yansımalı rengi var. Yapısı yumuşacık. Zaten gördüğünüz gibi çok kremsi, güzel bir yapısı var. Göz üzerinde de yine yağlı göz kapaklarına uygun değil. Yani çok iyi sabitlemeniz lazım. Çizgilere birazcık doluyor ama çok güzel görünüyor ve kalıcılığı da gerçekten güzel. Göz için bence alınabilir. Aslında şimdi gözümün üzerine uygulasam acaba daha da mahveder miyim diye düşünüyorum. Farımı şöyle bir bakacağım. Oluyor mu? Vallahi çok hafif oluyor da zaten yamalandığı için güzelliğini çok da görememiş olacaksınız. Sadece şu yansımayı görün. Farın üzerine çok iyi oldu yansıması. Direkt böyle mor bakır bir yansıma oluştu. Şöyle birazcık daha uygulayayım. Şu yamalı görüntüyü de kapatmış olurum. Şuradan özellikle bakabilirsiniz. Bu böyle beyaz yansımaları da var, bakır yansımaları da var, lila, mor yansımaları da var. Göz üzerinde çok güzel duruyor. Ve kaç liraydı? Çok çok yüksek bir fiyatı da yoktu diye hatırlıyorum. 80 lira gibi bir fiyatı vardı sanki. Bence alınabilir ama ciltte değil yani. Ciltte duruşunu da göstereyim size. Sevenler olur mu ama şöyle azaltıp göstereceğim. Çok simsim yani aşırı simsim. Bakın. Evet güzel parlıyor. Yansımaları çok güzel ama hani sorunsuz bir cilt için bile çok simsi. Bilmiyorum, seviyorsanız belki tercih edebilirsiniz ama gözler için çok güzel. Bunu da en azından göstermiş olayım size. Bu ürünlerin zaten Reel'ları, TikTok'ları geldi ama Instagram'ı, TikTok'u olmayanlar için burada da deniyoruz biliyorsunuz ki. Hemen ardından şu dudak ürününe geçelim. Ben bunu bu kadar beğeneceğimi hiç tahmin etmiyordum. İndirimde 180 liraya aldım. Şöyle bir paketlemesi var ve içerisinde 3 ürün var. Bir tane lip gloss'umuz var, bir tane köpük yapıda bir rujumuz var. Bir tane de gloss'umuz var. Pardon, yanlış söyledim. Bir tane parlak rujumuz var. Şöyle göstereyim. Bayağı iyi ama renkleri. Şimdi ben böyle göz makyajımız çok koyu ya, çok kötü görünecek bence. O yüzden kötü görünecek renkle başlamak istiyorum. En koyusuyla şöyle başlayayım. Şöyle renklerini göstereyim. Bu parlak rujumuz, bu köpük yapıdaki, bu da gloss'umuz. Gloss'un simleri belirgin. Biraz hissedebiliyorsunuz. Yapı olarak yani bildiğimiz Lykd'ın mini setleri. Kokuları çok fazla. Koku hassasiyetiniz varsa bu aklınızda bulunsun. Hani onun dışında 180 liraya 3 renk alınmaz mı? Alınır. Yapıları da gayet güzel. İlk olarak bu parlak rujumuzla başlayalım. Rengimiz bu şekilde. Aman Allah'ım, bu makyaj da korkunç. Rengimiz bu şekilde. Normal bir makyajla deneseydim gerçekten güzel duruyordu. Reel'ımı da koysam mı acaba buraya? Onu da kesinlikle daha çok beğenirsiniz. Bu göz makyajını şey yapmayın. <laughs> Bütün olarak bakmayın. Renge bakın. Yapısı, duruşu çok güzel. Sadece kokuları ıslak mendil gibi. Çok yoğun. Aşırı yoğun. Yani beni çok rahatsız etmiyor. Kullandıktan sonra, yani uyguladıktan sonra hani geçiyor. Ama koku hassasiyetiniz varsa çok kokuyor bu set. Lip Mousse. Rengi çok güzel gerçekten. Gloss sürerken çektiğimi zannediyordum, çekmemişim. Şöyle göstereyim size. Gloss'a ayrı bayıldım. Rengi gerçekten çok güzel. Birazcık böyle kahve bir dudak kalemiyle uyguladım. Bayağı iyi görünüyor. Rengi de bu şekilde. Yani dudak kalemlerinin üzerine çok güzel olur. Lykd ve Beaulis'in yeni ürünleriyle makyajım bu şekilde oldu. Biraz daha böyle farklı olsun, renkleri yoğun yoğun görelim diye böyle bir makyaj yaptım. Herhalde kanalda hiç bu tarz çok koyu bir makyaj yapmamışızdır diye düşünüyorum. Ben de kendim de yapmadım. Çok farklı geldi o yüzden şimdi kamerada bana. Renkler bu şekilde. Yapılarından bahsettim. Bence alınabilir ama tamamen göz kapağınıza uygulamak için değil. Çünkü yamalanıyor. Onun dışında stick ürünler bence gayet başarılı. Yani farklı bir kapatıcı üzerine uyguladım ama uygulamasaydım da belki Reel'da izlemişsinizdir. Gayet güzel duruyor. Hani çok böyle kapatacak bir şeyiniz yoksa uygun fiyatlı bir ürün arıyorsanız tercih edilebilir. Onun dışında şunu gösterecektim. Göz için hakikaten çok güzel. Yani burada bir yama yok. Bu farın tamamen o alttaki farın rengiyle yansımış hali ve bayağı iyi duruyor. Bunu far olarak kullanabilirsiniz. Sadece hani çok yağlı göz kapaklarını çok iyi sabitlemek gerekiyor. Bu dudak seti çok güzel. Renklerini ben çok beğendim. Yapıları da gayet güzel. Hani 180 liraya yani kesinlikle alınabilir diye düşünüyorum. Bir yandan da şöyle yerleştiriyorum. Çok pardon. Daha da inebilir diye düşünüyorum fiyatları. İlk geldiğinde çünkü bu indirimsizdi sanırım. 360 liraydı. 180 oldu. 180'den de düşer. Yine gratis indirim yapar diye düşünüyorum. Şunu da göstereyim. Ya 50 liraya bence alabileceğiniz en güzel sünger. Biraz acaba yıkaması problem olur mu? Ben de yeni deniyorum. Deneyeceğim. Sonrasında bahsederim ama uygulama olarak bence bayağı iyi duruyor. Hani kuru süngeri de bunun zaten çok güzel. Bunu da alın derim ihtiyacınız varsa. Ama şu da çok güzel. Yani çok iş görüyor. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.